Merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar Ergi Yayınları AYT Matematik Soru Bankası İntegral 1 K02'yi beraber çözüyoruz. Bu şekilde bir fonksiyon vermiş bana. F türev 1 soruyor. Arkadaşlar bak ben şurada her iki tarafın türevini alırsam şu türev şu integrali götürür değil mi? Ve önce integral sonra türev aldığım için c falan da kalmaz. O zaman bak her iki tarafın türevini alıyorum. Şu türevle şu integral gitti demiştik. Fx eşittir dedim. O zaman bak şuranın türevini alıyorum arkadaşlar. Burası ne oldu? 3x kare eksi 4x artı 4. Şimdi ben neyi buldum? Fx'i buldum. Soru benden ne istiyor? F türev 1. O zaman bir kez daha türev aldım. Bak f türev x eşittir 6x eksi 4. Arkadaşlar o zaman bana f türev 1 lazım. F türev 1'de ne oldu dostlar? 6 çarpı 1 eksi 4'ten cevabımız 2 geldi dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar d bölü dx diyor. Bak d bölü dx ne demekti arkadaşlar? Türev al. Bak önce integralini al diyor. Sonra git türevini al diyor. Önce integral sonra türev alıyorsam İçerideki şu artı c sabiti, bak önce integral aldım. Bir tane c sabiti geldi. Sonra türevini aldım. Türev alınca bu c yine gitti değil mi? O zaman arkadaşlar önce integral sonra türevini alırsanız bir ifadenin sadece şu içerideki ifade kalır. Yani bak fx dediğim şey neymiş dostlar? 3x kare eksi 5x artı 2. Şimdi arkadaşlar fx buysa f1 artı f türev 1. Hemen şuradan önce bir f1'i hesaplayayım. F1 dediğim şey 3 çarpı 1'in karesi eksi 5 çarpı 1 artı 2. Bu da ne oldu arkadaşlar? 0. Arkadaşlar f1 buysa gel bir de f türev x'e bakayım. Bak f türev x. Şurada türevini alıyorum arkadaşlar. Bak 6x eksi 5. Burada 1 yazayım bir de. F türev 1 dediğim şey de ne oldu arkadaşlar? 6 çarpı 1 eksi 5'ten 1 oldu. İkisinin toplamını soruyor arkadaşlar. 0 ile 1'i toplarsam 1 yapar derime geçerim. Geldim arkadaşlar 3. soru. Bak f'in türevinin integrali. Bak türevinin integralini alırsam şunlar gider, elimde bir tane fx kalır. Ama önce türev almışım. Bak önce türev almışım sonra integral almışım. Arkadaşlar o zaman c sabitim gelir değil mi? Önce integral alsam sonra türev alsam türev aldığımda sabit gider. Ama önce türevini aldım bir şeyler çıktı. Sonra integralini aldım. İntegralini sonra aldığım için c sabitim geldi. Eşittir. Bak şimdi gel. Bunun integralini alayım. 4 çarpı x üzeri 4 değil mi? Üstünü 1 artırdım böldüm 4'e. Şunlar gitti x üzeri 4. 1 artı c de buradan geldi ama birisi c1 olsun birisi c2 olsun. Bak bunu daha önce anlattık değil mi? Çap yayınlarının integral fasikülünün çözümlerindeki konu anlatımını da anlattık arkadaşlar. Bak x üzeri 4 artı bunu buraya attım c2 eksi c1. Bu c benim için sadece bir sabit sayıyı temsilen var. Yani c'leri birleştirip tek bir c yapabilirsiniz arkadaşlar ama yok edemezsiniz. Bu hale yok edemezsiniz. O zaman x üzeri 4 artı ne geldi burası? C geldi. Bak fx'in buymuş. Şimdi f1'im 2'ymiş arkadaşlar. O zaman f1 için x yerine 1 yazarım. 1 üzeri 4 artı c eşittir 2. Buradan da dostlar c dediğim şey ne geldi? 1 geldi. Yani bak benim fx'im şöyle mi oldu dostlar? X üzeri 4 artı 1. Bak bu benim fx'im. Şimdi fx'i buldum, artık f2'yi soruyor arkadaşlar. X yerine 2 koydum. Bu da neydi? 2 üzeri 4 artı 1'den 16 bir daha cevabımız 17'dir dedik ve geçtik. Şimdi geldim arkadaşlar bak.
Şurada bölümün integrali var ve biz böyle bir şey bilmiyoruz. O zaman bak ben geldim her iki tarafın türevini aldım. Arkadaşlar türev alınca önce integral sonra en son türev aldığım için en son türev alıyorsam CM'ye gelmiyordu. Ve direkt içerideki ifade dışarı çıkıyordu. O zaman bak burası şöyle mi oldu? Fx bölü x eşittir. Şimdi şuranın türevini alıyorum arkadaşlar. 1 bölü 2'si duruyor. İkisini önüne indirdim çarpı x eksi 4 oldu. O zaman bak şöyle mi oldu? Fx bölü x dediğim şey şu ikiler gitti x eksi 4. Şurada bölü 1 var ya arkadaşlar. Yapayım mı içler dışlar. O zaman bak fx çarpı 1 yani fx eşittir x çarpı x eksi 4. Arkadaşlar buradan da fx dediğim şey ne gelir? Şunu dağıtırsam x kare eksi 4x. Bak dostlar fx buymuş. Fx'i buldum. F fonksiyonun yerel minimum değeri kaçtır? Yerel minimum değeri diyorsa arkadaşlar bunu türevini al sıfıra eşitleme demek bu. Bak o zaman geldim. F türev x'e bir bakalım. Dostlar f türev x'in ne oldu? 2x eksi 4. Geldim bunu sıfıra eşitlersem arkadaşlar 2x eksi 4'ü x ne gelir? 2. Şimdi emin olmak için gelin bir bakalım. Burada nereden geldi? X'in işareti pozitif olduğu için artı eksi, bakın gerçekten de yerel minimum noktaymış değil mi? Bir tane olduğu için zaten mecburen o şekilde olacak gözüyle bakabiliriz ama yine de emin olmak için yapalım. Ama x yerel minimum noktası. Bana neyi soruyor? Yerel minimum değerini soruyor. Değerini soruyorsa götürüp fx değerine yazarım. O zaman 2'nin karesi eksi 4 çarpı 2 o da 4 eksi 8'den eksi 4 olur derim ve geçerim. Şimdi geldim arkadaşlar. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı bir f polinom fonksiyonu için şöyle bir denklem vermiş bana. F türevi 1 nedir diyor. Arkadaşlar bak şuranın integralini almamız zor. Çünkü biz fx ile ilgili bir fikrimiz yok. O zaman gelin her iki tarafın türevini bir alayım. Bak şimdi şurada çarpımın türevi mi yapacağım? Birincinin türevi 1 çarpı ikinci artı birinciyi aynen yazdım çarpı ikincinin türevi f türevi x eşittir. Şimdi şurada önce integral sonra integralin türevini aldığım için gitti cm kalmadı. İçeride ne varsa aynısını yazıyorum. O zaman bak fx artı 2x kare artı 3x mi arkadaşlar? Şimdi dostlar şu 1 çarpı fx dediğim şey aslında fx'in kendisi, doğru mu? O zaman ben şuradaki fx'i buraya atsam bunlar birbirlerini silerler değil mi? Bak o zaman şöyle mi kaldı? X çarpı f türev x eşittir 2x kare artı 3x. Arkadaşlar o zaman x yerine 1 yazayım. 1 çarpı f türev 1 çünkü f türev 1'i soruyor bana. Eşittir 2 çarpı 1'in karesi artı 3 çarpı 1. Dostlar buradan da ne oldu? Bak f türev 1 dediğim şey şurası 2. Şurası da artı 3 oldu. 2 artı 3'ten de cevabım 5 oldu dedim ve geçtim. Şimdi fx neymiş arkadaşlar? 3x kare dx'miş. Bunun integralini bir hesaplayalım. Bak 3 çarpı üstünü 1 artırdım bölü artırdığım şeye böldüm artı c. Arkadaşlar şunlar gitti. Bak o zaman şöyle mi oldu son durumda? Fx dediğim şey x küp artı c'ymiş. Bak fx'i buldum. Sonra geldim. <coughs> Arkadaşlar şurada fx'i yerine yazacağım ama bak bana h türev 1'den bahsediyor. O zaman h türev 1'den bahsediyorsa ben h'ın türevi lazım bana. Her iki tarafın türevini alayım.
Bak her iki tarafın türevini aldım. Şimdi şurası ne oldu? H türev x. H türev x. Eksi. Şurada integralin türevini aldığım için bunlar gitti. İçeride ne varsa o çıktı değil mi? Eksi fx. Eşittir. Şurası ne oldu arkadaşlar türev alınca? 3x kare artı 4x artı 3. Arkadaşlar ne oldu bu? Bak h türev 1 13'müş. O zaman gel bir x yerine 1 yazalım. O zaman h türev 1 eksi f1 eşittir. Şurası 3 çarpı 1'in karesi artı 4 çarpı 1 artı 3. Arkadaşlar h türev 1 13'müş. Bak 13 eksi f1 eşittir. Şurası ne oldu? 3. Şurası ne oldu? 4 daha 7. Şurası ne oldu? 3 daha 10. Arkadaşlar o zaman bak şimdi. Şu 10'u şuraya, F1'i şuraya alayım. 13 eksi 10 eşittir F1'miş. Dolayısıyla dostlar F1 dediğim şey neymiş? 3'müş. Arkadaşlar bak geldim. Hemen şuraya uçtum. F1 3 ise bak x yerine bir 1 yazayım. F1 eşittir 1'in küpü artı c. Neymiş bu dostlar? 3. Yani 1 artı c dediğim şey 3 ise arkadaşlar c dediğim şey ne olur? Otomatikman 2 olur. C dediğim şey 2 ise fx'in son halini yazalım. Bu da x küp artı 2. X yerine de f2 diyor ya, x yerine 2 yazacağım o zaman. 2'nin küpü artı 2, o da 8, 2 daha 10 olur. Cevabımız B şıkkıdır deriz ve geçeriz. Arkadaşlar bu testin de sonuna geldik. <coughs> K03'te görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.